Ağlıyorsun abi.
Bak kardeş, benim sevdiklerime dönmem lazım. Aşağıdaki köyün durumu belli. Daha yontma taştalar. Babam bana söz verdi. Cilalı taş verecekti, vermedi. Bana alet edevat lazım. Sevdiklerime dönmem lazım. Yardımcı ol bana. Alet edevat lazım bana.
İmkanı yok abi. Babam bütün icatları topluyor. Kimseye de kullandırtmıyor.
Ya deli mi bu adam? Bana alet edevat lazım. Yardımcı ol bana.
Hepsi kilit mağarada.
Kilit mağara mı? Götür beni oraya. Sana yardım ederim. Bak bu kızı tavlarım sana.
Yapar mısın abi?
Yaparım lan. Düğününüzü bile yaparım. Beyaz eşyam benden.
Beyaz eşya ne abi?
Bunların hepsini öğreneceksin. Yeter ki bir iki level atlayalım koçum benim. Abi. Kibariye lan bu, boru mu? Onu bir ateşte döndüreydiniz ya.
Arif Bey.
Ziyade olsun. İyi akşamlar.
Ben gelemedim de. Sana ne lazım bilmiyorum ama mağarada her türlü araç gereç var.
Bana her şey uyar abi.
Ha, bir de bulabilirsem göklerden gelen bir hediye vardı.
Göklerden gelen mi ne? Silah mı, ateş mi, makine mi?
Ha, bilmiyorum ama bu dünyadan olmadığı kesin.
Lan belki benden önce gelen bir adamın makinesidir, bir şeydir ha.
Burası. Tut.
Açıyor muyuz?
Evet. Asıl asıl asıl. Tamam geç. Nasıl Arif? İyi değil mi?
Vay be. Müze gibi oğlum.
Bisiklet var.
El arabası lan o.
Merdiven.
Güzel bir basamaktır.
Kürkler. Mızraklarımız var.
Onu geç.
Ha. Bir de böyle bir şey var. 3 kişi birden binebiliyor.
Bana bak, o göklerden geldi dedin ya, onu göstersene oğlum.
Ha. O derinlerde. Bekle.
Abi çok ilkel ya.
Arif.
Geldi mi?
Bu büyük büyük dedem VHS'e hediye edilmiş.
Ya ses mi?
Hazır mısın?
Aç abi.
Siktir git lan. Betamax video mu? Kaseti bile bulunmuyor bunun. Ne hava atıyorsun göklerden geliyor diyorsun. Beni gaza getiriyorsun lan. Bu olur mu? Taşa bak beni delirtme ha.
Ne oluyor burada?
Bir şey yok.
Taşo, baban seninle hemen konuşmak istiyor. Gidelim.
O mağaraya girilmeyecek denmedi mi?
Dendi baba.
Şimdi şöyle oldu. Arkadaş dedi ki senin yanında dedi icat var mı dedi, alet edevat var mı dedi. Ben de telefonum var dedim. Babam dedi icatlara kızıyor dedi. O dedi mağarada dedi saklıyor dedi. Ben dedim ki o zaman neden dedim mağaraya koymuyoruz dedim. Bunu da oraya dedim koy aç da dedim. Orada dedim koyalım.
Ver ulan şunu!
Karga, mağaranın başına bir adam koyun. İpini koparan girip çıkmasın.